Bizim resmimizde kendimizi görmeye devam ediyoruz. Bu hafta programımızda çerçeveye sığmayan bir sanatçı var. Çağdaş sanatın uluslararası anlamda ülkemizi temsil eden en önemli isimlerinden birisi İnci Eviner. İnci Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler davet ettiğiniz için.
Kariyeriniz içerisinde sizi çalışırken o kadar çok uluslararası anlamda hem ülkemizde hem ülke dışında sergileriniz, önemli bienallerde temsilleriniz ve davetleriniz olduğunu görüyoruz, izledik. Ancak bütün bunların içerisinde programın açılışında da bahsettiğim gibi çerçevemize sığmayan bir sanatçıyla birlikteyiz dediniz. Bununla ilgili sizin bir anekdotunuz var hatta. Resmi açıklarken şöyle diyorsunuz: resim tek başına tamamlanmış, sözün bittiği, çerçevelendiği yerden çıkartılıp belirli bir akışkanlığın ve sürekliliğin içinde alma çabası diyorsunuz. İsterseniz bu çabanız üzerinden sizi okumaya çalışalım ve yakın tarihimizden geçmişe doğru tersten bir okuma yapalım. En yakın zamanda geçtiğimiz yıl Venedik Bienalinde Türk Pavyonu'nda ülkemizi temsil ettiniz. İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın ile birlikte yapmış olduğunuz bir çalışmaydı ve Biz Başka Yerde isimli bir çalışmanız orada sergilendi. Bize birazcık bu Biz Başka Yerde'nin oluşum sürecinden ve bu fikir nasıl oluştu, nasıl hazırlandınız, bu süreçten bahsedebilir misiniz?
Tabii 2019'da Venedik Bienalinde İKSV'nin küratörlüğünde muazzam bir mekanda 500 metrekare. Çünkü bunu vurgulamak istiyorum. Bu kadar büyük bir mekan içinde tekrar bir mekan kurmak istedim ve bu mekan aynı zamanda farklı dilleri ve farklı medyumları bir araya getirip belli bir akışkanlık içinde farklı katmanları bir şekilde ilişkiye sokacak bir ortam yaratmaktı niyetim. Biz başka yerde aslında izleyici olarak tanıklığın sorumluluğunu nasıl alabiliriz gibi çok temel bir sorudan başladı. Birey ve toplum arasındaki gerilim ve bütün bu yaşadığımız süreçler, dünyanın durumu, Bütün bunlar mahrem olanla kamusal olan arasında farklı bir mekanda bir araya getireceğim figürlerle oluştu. Etrafta gezinen figürler hep uzun zamandır yapmakta olduğum bir takım hareketler, jestler, performatif figürlerdi. Bu figürler genellikle haremden bu yana biraz kendi durumlarını alaya alan, biraz beden meselesini problematize eden figürlerdi. Fakat biz başka yerde bu figürler neredeyse yerin altından çıkmış gibiydi. Ve bir şekilde beni çok etkileyen Hannah Arendt'in bir makalesiyle çok ilintili bir hale geldi. Ve ben oraya dev bir bekleme salonu inşa ettim. Ama bazen de bunu bir yatakhane gibi, bir kesit ortadan yarılmış bir mekan olarak tasarlamak istedim. Bu mekanda her şey diğer yarısını kaybetmiş ve neredeyse hafızayla şimdi burası arasındaki gerilimin içinde yaşatıyordu bize bu yerleştirme. Enstalasyon yerleştirme bile aslında demek istemiyorum. Bir çeşit strüktürdü bu.
Tam karşılamıyor çünkü onu.
Evet, yani bir çeşit mekan yaratmak istedim mekanın içinde bir mekan olarak. Hep ilgilendiğim medyumlar ve peşine düştüğüm pek çok mesele burada daha özetlenmiş ve daha görünür hale geldi aslında. Videolarımda kullandığım temsili mekanlar burada reel mekanlara, gerçek mekanlara dönüştü. Ve dolayısıyla izleyici de bunun bir parçası oldu.
Disiplinler arası çok farklı materyalleri, kavramları, hatta objeleri, farklı medyumları bir arada kullanıyorsunuz. Birazcık da bu biz başka yerde bu açıdan değerlendirebilir miyiz? Çünkü orada objeler var, metinler var, çizimler var, hatta sesler var. Bunların her biri nasıl tasarlandı ve nasıl bir araya geldi?
Evet, ses de videolarımın önemli bir parçası. Bütün bu videoları oluşturma biçimim aslında bir çeşit çalışma yöntemi, yani operatif bir çalışma. Yani bütün bu malzemeler bir araya geliyor, birbirine etkiliyor ve yavaş yavaş fikirler oluşmaya başlıyor. Elbette bir işe başlarken bir sürü sanatçı gibi, pek çok sanatçı gibi benim de belli takıntılarım oluyor. Bazen bu hayattan geliyor, bu soru hayattan geliyor. Bazen de kuramlar arasından çıkıp geliyor. Bazen çok güncel politik bir olay beni bunun içine çekmeye başlıyor. Giderek bütün bu Meseleler bir form içinde nasıl bir probleme dönüşebilir? Adım adım ilerliyorum. Bunun önemli bir parçası oyuncularla, dansçılarla çalışma. Ki bu daha önce yaptığım eskiz ve desenlere dayanan bir sürecin başlangıcı oluyor. Fakat daha sonra temsili mekanlar, kimlik meseleleri ve temsil politikaları ile ilgili bu bir çeşit dinamik bir üretim sürecine dönüşüyor. Yani bütün bu farklı malzemeler birbirlerini etkileyerek dönüştürmeye başlıyorlar. Benim de belki de en sevdiğim kısmı bu. Yani bir işi sonuçlandırmaktan çok bütün bu yol boyunca, bütün bu görsel elemanlarla, hareketle, aksiyonla, bu performatif hareketlerle birlikte fikirleri ve düşünceleri geliştirmek. Öte yandan öyle bir dil kullanmak isterim ki görsel dil tek bir anlama yol açmasın ve giderek izleyicinin de zihninde o katmanlar çoğalsın isterim. Dolayısıyla kendime de böyle bir süreç, bir üretim süreci hazırlıyorum. Her adımda hakikaten bilmediğim, merak ettiğim bir şeyin peşine düşmek ve çok içsel bir ihtiyaca cevap oluşturmak, o cevabı ve o soruyu formlar halinde ortaya koymak en bence zevkli yanlarından biri.
Tabii. Şey de destekliyor aslında söylediğiniz şey. Her ne kadar biz başka yerde, yani bir isimle şartlandırılmış gibi görünse de o Umberto Eco'nun açık yapıt fikrindeki, yani bir yapıt herkeste farklı izlenimlere sebep olsun, herkeste farklı yorumlara sebep olsun, kendi içerisinde, kendi anlamı içerisinde kapalı kalmasın. Bu yüzden de o dinamikler de, yani oradaki ses, işte video, görüntü, hatta görüntülü resim diyorsunuz siz bir röportajınızda.
Elbette. Evet, yani zihnin farklı işleyişlerini aynı anda harekete geçirmek hoşuma gidiyor mesela.
Biz başka yerden hemen öncesine 2016 yılında galiba İstanbul Modern'de bir retrospektif serginiz açılıyor. Bu sergi bütününde aslında o sergide yazan içerisindeki metinlerde kronolojik bir sergiden ziyade kendisi başlı başına bir sergi olarak düzenlenmiş bir sergiydi. Ben de gezdim serginizi bu arada. Bu açıdan o sergi üzerinden sizin sanatınızdaki ana akslara değinebilir miyiz? Yani çalışmalarınızın altında yatan o düşünce katmanlarından biraz bahsedebilir miyiz?
İstanbul Modern'de yaptığım retrospektif sergi hakikaten kendi tecrübelerim ve kariyerim açısından önemli bir dönüm noktasıydı. Çünkü geçmişteki 20 yılı, dosyaları 80'li yıllar, hatta akademi yıllarının dosyaları, desenleri açıldı, ortaya çıktı. Ben de onlarla ilk kez yüzleştim ve şöyle bir problemle yüz yüze geldim. Bütün bu yıllar içinde, 30 yıl içinde kullandığım malzemeler, yaklaşım, problemler, bütün bunlar arasında inanılmaz bir benzerlik var. Çok temel bir ortak nokta var. Fakat her zaman form olarak daha çeşitlenmiş, daha farklılaşmış. Bütün bunları tek bir mekan içinde nasıl görebiliriz diye düşündüm. Ve farklı bir sahneleme biçimi önerdim İstanbul Modern küratörü Levent Çalıkoğlu'na. Sergiyi hem dikeyde hem yatayda okumak mümkündü. Yeni ve eski işleri belki de çok daha kavramsal olarak birbiriyle ilişki içinde yan yana getirmek mümkündü. Hem büyük bir sahne yaratmak hem de özel alanlar yaratmak mümkün müydü? Farklı algılama platformları kurmak mümkün müydü? Bütün bunlar kağıt üzerinde çizildi. Fakat daha rasyonelize etmek için mimarla ve küratörle çalışıldı. Dolayısıyla hep bazen temsille, ki resim sanatı temsil sanatıdır, temsil politikalarıyla, kimlik politikalarıyla ilgilenirken bütün bunların acaba nasıl kendilerine göre mekanlar oluşturuyorlar ve mekanlar nasıl bütün bu yapıtları etkiliyor? Sonuçta tek bir resim gibi çıktı İstanbul Modern Müzesi'nde yaptığım 2016'daki retrospektif. Retrospektif demek o zaman için belki biraz erkendi çünkü devam ediyorum.
Ben de ona değinmek istiyordum.
<laughs> Evet.
Bu arada retrospektif denildi çünkü adına retrospektifle ilgili ne düşünüyorsunuz? Doğru kullanılan bir ifade mi acaba?
Bazı şeylerin Türkçesi olmadığı için survey sergisi gibi, dolayısıyla bunda karar kılmıştık. Fakat benim için de önemli bir tecrübe oldu. Kendi işlerimle, kendi yaptığım işlerle birdenbire bir mekan içinde karşılaşmak başka bir şey. Yani depolarda, çekmecelerde saklanan bir sürü şey gün ışığına çıktığı zaman başkasının gözünden görmeye başlıyor insan kendi yapıtlarını. Ve orada başka bir vizyon gelişiyor benim için. Başka bir bakış açısı. Hatta belki de sanatçıların kendi öznelerini çoğaltmaları ve tek bir bakış açısı başka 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 birileri, selfler tarafından okunan işlerin çeşitliliği ortaya çıktı. Dolayısıyla bu hakikaten önemli bir kırılma noktasıydı benim için. Önemli bir tecrübeydi.
İstanbul Modern'den öncesine geçtiğimizde de Paris Modern Sanatlar Müzesi'nde bir serginiz oluyor. Kırık Manifestolar. Ve hemen onun öncesinde de Parlamento isimli bir yapıtınız var, çalışmanız var. Biraz da bunlara değinebilir miyiz? Hangi şartlarda gerçekleşti?
Bunların oluşum süreçleri, orada kullanmış olduğunuz medyumlar, birbirleriyle olan ilişkisi, bu iki sergide sizin kariyeriniz içerisinde çok önemli bir yerde duruyor diye düşünüyorum.
Evet, genellikle harem hatırlanır ama aslında parlamento hemen ondan sonra gelen yeni vatandaş, bütün bunlar yurt dışı tecrübeleriyle, özellikle Paris tecrübeleriyle şekillendi.
Doğru mu düşünüyorum? Hı hı.
İnsanın kendi kendini bilerek ve isteyerek sürgüne yollaması gibi bir şeydir aslında bu misafir sanatçı programları. Ve bir şekilde de kendi konformist alanınızdan çıkma denemeleridir. O yüzden de hep benim için çok verimli geçmiştir bu misafir sanatçı programları. Bomboş atölyelere gidip üretmek ve oradaki koşullarla kendime dışarıdan bakmak. O koşullar içinde bomboş atölyede kendi Türkiye'deki, İstanbul'daki konumumu tartışmak, kendi kendime bunu yapabilmek, yalnız kalabilmek ve sadece sanata fokus olabilmek tabii ki çok yaratıcı bir yol açıyordu, bir üretim biçimi açıyordu. Bunlardan bir tanesi Paris'te gerçekleşti. Paris hem 19. yüzyıl kültür başkenti, hem bir yandan Türk sanatını, Cumhuriyet dönemi sanatını çok etkilemiş olan ve hala nostaljik olarak sokaklarda hissettiğim o yıllarda bir duygu vardı. Ve en önemlisi de vatandaşlıkla ilgili düşünmemi, göçmenlikle ilgili, göçle ilgili, mültecilik ve sürgünle ilgili daha çok düşünmemi sağlayacak bir ortam içindeydim aslında.
Sizin sanatınızın alt katmanları içerisindeki önemli kavramlar bunlar.
Evet, 2009 ve 2019'a kadar, yani evet bu mesele beni çok ilgilendirdi.
Hı hı.
Çünkü aynı zamanda bu bir varoluş sorunu. Aslında bunun çok da evrensel bir şey olduğunu fark ettim.
Bir şey olduğunu gördünüz.
Ve oradan da giderek vatandaşlığın ne olduğu ve vatandaş olmayan bedenin nasıl hareket ettiği üzerine çalışmaya başladım. Doğal olarak parlamentoya geldim. Çünkü Strasbourg'daki parlamento binası bir Avrupa, yani merkezi bir kimliğin tapınağı gibi yapılmıştı. Parlamento binasının kesitiyle uğraşmaya başladım. Strasbourg parlamento binasının ve katmanları ayırarak bunu bir şekilde bir sürü absürt hareketin olduğu, kimliklerin birbiriyle çarpıştığı, Avrupa'nın kendisine merkezi bir kimlik abidesi olarak inşa ettiği bu binanın, ki oldukça çirkin bir binadır, bütün bunların katlarında Avrupalı olmak, kimlik, verili kimliklerle olmak, Türkiye'den bir şeyler, yerin altından bir şeyler, dolayısıyla bir insanlık komedisi çıktı ortaya.
Hı hı.
Yine mimari kesitlerle ilgiliydim. O sırada Agamben'le çok ilgileniyordum ve çok okuyordum ve dolayısıyla bedenin politik bir özne olarak şekillenmesi, bedenin bir organizma, bir biyolojik bir yapı olarak, bir varlık olarak şekillenmesi, bütün bunlar <clears throat> yani bedene yüklenen bütün bu politik sembollerin içinde hareket etmeye çalışan farklı kostümler ve klişeler içinde debelenen bir sürü figür parlamento binasını işgal ederler. Bunda hem ironik hem mizahi ama hem de çok ciddi Türkiye'nin de içinde bulunduğu, tartıştığı ve hala tartışmakta olduğu meselelerin bir çeşit meydan okuyan, <laughs> yani kapıdan kovulup içeriden girmeye çalışılan başka bir dünya yaratmak istedim. Arkasından Kırık Manifestolar geldi. Paris Modern Sanat Müzesi'nde yaptığım kişisel sergi. Kırık Manifestolarda da yine insani bir durum. Gösteriler üç parçaya bölünmüştü. Üç parçadan oluşuyordu. Göstericiler, kızlar ki kızlarda benim doğup büyüdüğüm şehir Polatlı'dan çok izler vardır. Tarlalarda yakılan ateşler, koyun postunun içinde kızlar, öte yandan da göstericiler ve mültecilerle beraber bir çeşit dünya manzarası vardı. Üç büyük sahne olarak sergilendi ve izleyici o siyah ve koyu mekanın içinde bu figürlerle iç içe oldular.
Polatlı'dan bahsettiniz. Sizin bütün bu sanata yaklaşımınız ve kendinize problem ettiğiniz kavramlardan bahsettiniz. Orada geçen zamanınızın bunların üzerinde bir etkisi oldu mu? Çünkü arkasında büyük şehirde devam eden bir hayatınız ve eğitim hayatınız var. Çünkü sanatçıların kariyerlerinde çocukluklarından ve gençliklerinin geçtiği coğrafyalardan çok beslendikleri karşımıza çıkar. Sizde de böyle yansımaları oldu mu?
Evet, çünkü bu psişik haritalar bence çocukluğumdaki hayal gücümden beslenen Ankara Polatlı arasındaki o uçsuz bucaksız olduğunu düşündüğüm çocuk aklımla ve çocuk gözlerimle çocukluğumun geçtiği ev, bütün bunların çok etkili olduğunu düşünüyorum. Yani farklı bir uzam duygusu getirdi bence resimlerime.
İnci Hanım, diğer taraftan da sizin bir akademik kimliğiniz de var.
Halen de devam etmiş olduğunuz bir kurumda da Kadir Has Üniversitesi'nde galiba dersler veriyorsunuz.
Kadir Has Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi.
Şimdi buradan da 2013 yılında 13. İstanbul Bienalindeki Ortak Eylem Aygıtı Bir Etüt adlı çalışmanızla Biennale'de sergilendi. Bu akademik kimliğinizle o çalışmanın oluşum sürecini birlikte harmanlayıp birbirini nasıl etkiledi, o yapıt ortaya nasıl çıktı, ikisini bir birleştirelim, bunun yorumunu alalım sizden.
Evet, ben çok gençken öğretim üyesi olmak, hoca olmak bir statü meselesi olarak algılanır ve bağımsız sanat yapan sanatçıların çok karşı durmaya çalıştığı bir pozisyondu. Halbuki ben hocalığı çok seviyorum ve hocalığın bir şekilde öğrenme sürecinin bir parçası olduğunu düşündüm hep ve birlikte düşünmek, gençlerle ve öğrencilerle birlikte düşünmek her zaman beni besledi ve özellikle Yıldız Teknik Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi'nde yaptığım disiplin arası çalışmalar yıllar önce önümde bambaşka bir uygulama ve ufuk açtı ki o zaman tanıştığım öğrencilerle hala çalışmayı sürdürüyorum. Yani hayatımı iki parçaya bölmek istemedim. Yani bir yerde hocalık, bir yerde sanat, bağımsız bir sanatçı olarak üretim biçimi birleştirmek istedim. Ve bunların çok iç içe olduğunu düşünüyorum. Bunun bir formunu bulmam gerekirdi. Bunun bir ifade biçimini bulmam gerekiyordu. Ve dünyada da örnekleri vardır bunun ve onların arasına da yerleşti ortak eylem aygıtı. Onlardan bir tanesi oldu. Bir çeşit öğrenmeyi bir sanatsal eyleme dönüştürdük. Yani bir sanatsal form olarak gerçekleşti ve pek çok meseleyi tartışabildik. Öğrenci ya da genç sanatçılarla birlikte yapıldı o çalışma. 40 gün boyunca benim videolarımda yer alan ve çok da dert edindiğim bir takım modernizmin ikon binalarından yola çıkılarak, soyutlanarak yapılmış olan bir videonun background'unu, mekanlarını, temsili mekanlarını 3 boyutta sergiledik. 3 boyutta yeni bir mekan oluşturduk. Ve o mekanlar birbirine açılan koridorlarla hiç beklenmedik bir şeylerin ortaya çıkmasını sağladı. Ortada çok somut ve herkesi doyuracak görsel bir sonuç var mıydı derseniz, hayır, bu bir çeşit psişik coğrafya içinde zihinlerin, akılların, yeteneklerin birleşmesiyle, çarpışmasıyla oluşan bir performatif bir düşünme ve üretme biçimiydi açıkçası.
Performatik bir şey aslında.
Yani bir öğrenme kendi başına bir sanat formu olarak gerçekleşti. Sonra ikinci edisyonu Utrecht'teki üniversitedeki çocuklarla gerçekleştirdim. Çünkü sanatsal araştırma dediğimiz şey dünyada gelişmekte, üzerine bir sürü insan konuşuyor, bir sürü insan yazıyor. Bu her zaman çok ilgimi çekti. Acaba sanatçılar ne tür araştırmalar yapıyorlar ve bunu hayata kendi pratikleriyle öğrenme ve öğretme dediğimiz deneyimle nasıl bir araya getiriyorlar? Bilgi üretimiyle yaratıcılığı nasıl bir araya getirebiliyorlar? Bunlar hep ilgimi çeken şeylerdi. Dolayısıyla Kadir Has Üniversitesi Sanat ve Tasarım, Tasarım Yüksek Lisansı'nda verdiğim dersler de hep böyle oldu.
Bu içeriklerde.
Yani her bir öğrenciyle, farklı disiplinden gelen öğrencilerle yeni performatif araştırma kanallarını açmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hocalık yapmak benim için özgür düşünmenin ve yaratmanın bir parçası oldu.
Ben tekrar çizimlerinize dönmek istiyorum aslında sizin. İnci Eviner'i ben okuduğumda karşıma plastik anlamda sürekli yeni arayışlar, yeni materyaller ve yeni diller arayışı içerisinde olan, kuramsal anlamda da kendisini kavramlar içerisinde, kavram her ne olursa olsun ortak değerler saptama çabası içerisinde bir sanatçıyla veya bir sanat anlayışıyla karşılaşıyorum. Fakat plastik anlamdaki bu her ne kadar çok fazla medyumu ve disiplini kullanıyor olsanız da, arayışınız olsa da oradaki temel şeyin desen olduğunu, çizim olduğunu görüyorum. Bu anlamda deseni nasıl tanımlıyorsunuz? İnci Eviner için çizim ne ifade ediyor?
Evet, çizmek bir kere kendimi içinde çok rahat hissettiğim, çok güvende hissettiğim bir eylem biçimi aslında. Öte yandan çizgiyi çizmek, desen pratiği çok kavramsal da olabilir. Yani zihnin farklı düşünme ve eyleme biçimlerini yansıtabilecek bir pratik. Üstelik benim sanatsal üretimimi, atölyede yaptığım üretimin hep sürekliliğini sağladı. Belki 6 yaşından beri çiziyorum. Sanat yapmak için çizmiyorum çoğu zaman. Yani zihnimin içinde neler oluyor, dünyada neler oluyor, bütün bu görsel olarak apaçık olduğunu düşündüğümüz dünya benden ne gizliyor, neler çıkacak bunun altında. İşte bu ancak çizerek bunu bir eylem planıyla fark edebiliyorum ve o zaman sahici olabiliyor. Bütün bu süreklilik hep desenin sürdürdüğü bir şey. Bir yandan atölye içinde çok kendi içine kapanmayı belki getiriyor çizmek, çünkü çok tek başına yapılan bir şey. Öte yandan kavramlarla ilgilenmek, kuramlarla ilişkiler kurmak için de desen bir kanal açıyor, zihinsel bir kanal açıyor.
Yani dolayısıyla farklı pratikleri de kolayca yan yana getirmemi sağlayan bir ortam sağlıyor bana. Bir düşünme biçimi aslında bu.
Programımızı kapatmadan önce ben son sözü yine biz başka yerdeyle tamamlamak istiyorum. Bütün bu çalışmalarınız içerisinde, üretimleriniz içerisinde biz başka yerde nasıl konumlandırıyorsunuz? Onu tanımlayacak olursanız nereye koymak istersiniz? Sizin için ne anlam ifade ediyor bütün çalışmalarınız içerisinde?
Henüz çok yeni bir, hala yeni bir iş ve hala zihnimde devam ediyor aslında. Ucu bucağı olmayan <laughs> bir yerleştirmeydi bu ve sürekli gelişerek, değişerek zihnimde hala canlı bir şekilde devam ediyor. Bu süreç devam ediyor. Temsillerden gerçek mekanlara doğru geçtiğim bir iş. Üstelik pandemi döneminde biyolojik bir varlığa indirgenmemiz ve kapanma, kapatılma ya da gönüllü olarak kapanma, bütün bunlarla çok ilgiliydi. Yani bizi biz yapan ve beni biz yapan şey aslında ağır bir sorumluluk. Ve bunu pandemi döneminde daha iyi hissettik. Bu kendimizi izole ederek, dünyadan ayırarak, bir yandan da dünyanın çok anonim, çok isimsiz, çok tarifsiz, çok kişiliksiz bir parçası, yani bir biyolojik bir varlık olarak parçası olduk. Dolayısıyla bunun güncelliğini hep sürekli yaşıyorum ve bana hatırlatan birileri de çıkıyor bu konuda. Sık sık geri döneceğim bu işe ve son 10 senenin belki de yani taçlandığı ve sonuçlandığı bir iş gibi de durabilir.
İnci Hanım, sizin sanatınızı sizden dinlemek, hatta bazı kaynaklarda duymadığımız yeni şeyleri duymak çok keyifliydi. Programımıza katıldığınız için ve bu kıymetli bilgileri, hatta bazı özellerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum.
Teşekkürler davet ettiğiniz için. Büyük zevkti.
Bizim resmimizde kendimizi görmeye devam ettik. Çerçevemizde yeni konu ve konuklarımızla tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.